Merhaba arkadaşım, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size problem sorularını çözemeyenler için problem sorularını çözemiyorum, ne yapmalıyım isimli bir video çekeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Neden? Çünkü yeni eklediğim her videoda size bildirim gelecek ve bu sayede videolarımı daha güncel takip edebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim problem sorularını çözemiyorum. Ne yapabilirim? Ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar problem sorularını gördüğünüzde hemen hepimizde şöyle bir şey oluyor. Yani ben de zamanında böyle oluşuyordu. Bir üzerimize baskı çöküyor. Ya bir belirsizlik çöküyor. Kendimizi çok sıkıntılı hissediyoruz. Bunların sebebi de neyden geliyor arkadaşlar? Yaşproblemleri, değil mi? En basit. İşçi havuz problemleri. İşte bazen sitem ediyoruz. Ah bu problemler olmasaydı. Anlamıyorum dediğimiz zamanlar. Problem sorularını yapmasam ne olur diye karşıma kaç defa soru soran arkadaşlarınız çıktı. Özel derslerimde de, konu anlatımlarımda da. İşte genellikle sitem ettiklerimiz diğer yaklaşım neydi? İç içe girmiş kompleks sorular. Hocam bunları anlamıyorum, mantığını çözemiyorum. Arkadaşlar bunları halledebilmeniz için bu belirsizlikleri hemen size bir reçete çıkardım. 4 maddelik bir reçete. Şimdi birincisi şu arkadaşlar. Formülleri unut, matematik, mantık seni kurtarır. Peki ne? Arkadaşlar her soru kalıbının gözünüzü korkutmasına izin vermeyin. Hepsi için ezbere yollar ezberlerseniz, bak ezbere giderseniz kocaman kocaman bir sürü formüller çıkarırsınız. Bunun yerine size tavsiyem arkadaşlar, bir tane soruyu alın, bunun mantığının ne olduğunu çözmeye çalışın. Formül kullanmadan. Mesela örnek vereyim arkadaşlar. Biz bir defa neyi ezberliyoruz? Diyoruz ki işte yüzde problemleri ezberlerken, yüzde problemleri çözerken yüzde hesaplamada şu formül kullanılır. Mesela 100 sayısının %20'si 100 çarpı 20 bölü 100. Ya arkadaşlar basit ya, mantık şu yani. Hiçbir mağazalara gitmiyoruz biz. Kız arkadaşlarınız olsun, işte erkek arkadaşlar olsun. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz %20 indirim varsa ne? 100 lira alacaksan hemen diyoruz 80 lira. Nasıl çözdün? Mantık kullandın çünkü. %20 indirim varsa benim her 100 liramda 20 indirim yapacak diyoruz. Yani direkt orada çıkarıp kağıt kalem formül mü yazıyoruz? Formülü mü ezberliyoruz biz orada? Ya da böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Hayır. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Temel işlemleri bildikten sonra toplama, çıkarma, çarpma, bölme. O zaman paçayı kurtardık yani. Bundan sonra yapmamız gereken şey normal hayatımızdaki problemlere yaklaşıyor gibi problemlere, basit problemlere yaklaşmamız lazım arkadaşlar. Yani bunları ders olarak görmekten ziyade bulmaca çözüyormuş gibi düşünmemiz lazım.
Bir de şöyle bir şey var formüllerin bence avantaj olan çok önemli bir detay. Diğer matematik soruların aksine öğrenince yapamama şansınızın en az olduğu konudur arkadaşlar bu. Gözünüzde fazla büyütmedikten sonra mantığını kafanızda oturtturduktan sonra problemleri takır takır yaparsınız. Düşünsenize arkadaşlar, adam problemleri yapmak yerine ben problemleri yapmayayım deyip üslü sayı, köklü sayı, denklemler, bölme, bölünebilme, OBEB, OKEK çalışıyor. Düşünün, bunların hepsinden totalde çıkacak soru sayısı 7-8, sırf problemlerden çıkacak soru sayısı 8, 10, 12. Yani aradaki mantıksızlığa bakın arkadaşlar. Niye bu mantıksızlığa sürüklüyor bizi? Sistem bize problem soruları korkunç. Onları yapman çok zor. Zaten onları yapabiliyorsan çok iyi yerler kazanırsın. Bu anlayışı yerleştiriyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Problemler sandığınızdan çok daha basit gelecek size. Ne yapacağız? Formül yerine tekrardan üzerinde duruyor, mantık yerleştireceğiz. Bu sorunun çözüm tarzı günlük hayatta biz ne kullanıyoruz? Buna yönelik olmanız lazım. İkinci ana unsur, ikinci madde, reçetemizin ikinci maddesi çözümlü sorular arkadaşlar. Konu anlatımından pek de yapılamayacağı problemler, mesela konu anlatımında pek yapamazsınız. Konu anlatımında anlasanız ne? Zaten yaş problemlerinde konu anlatımı ne kadar yapılabilir ki? Önemli olan orada en doğru yol çözümlü örnekleri çözmek. Siz çözümlü örneklere tekrar tekrar bakarak mantık olarak neyi yerleştireceğinizi öğreneceksinizdir arkadaşlar. Çözümleri incelersiniz, neyin nereden geldiğini, çözenin neyi düşünerek çözdüğünü anlamaya çalışırsınız ve bu sayede siz bir yol belirlersiniz kendinize. Yeni öğrenilen bir konunun sorularını çözerken günlerce bir öğretmeni beklemek yerine, bak günlerce bir öğretmeni beklemek yerine çözümlerine hemen bakarak arkadaşlar yolunuzu, yordamınızı belirlersiniz. Sonra diğer bir unsur, kritik nokta, altın kural. Bol soru çözün arkadaşlar. Konu anlatımını yaptıktan sonra bol bol soru çözerek artık o konuya aşinalığınız artacaktır arkadaşlar. Yani konuyu öğrendim, kapağı kapatayım artık. Hani bununla ilgili karşıma çıkan soruları yaparım. Yok arkadaşlar. Matematikte konu, hani matematik sınavı için konu sadece %20'dir arkadaşlar. Taş çatlasın %25'idir. Önemli olan pratik yapabilmek, artık soruları mantık yürütebilmek, yani bir akıl yürütebilme, o beceriyi geliştirebilmek yani. Sizden matematik sınavında ölçtükleri zaten bu. Çözmeye başladıkça eğlenceli gelecek zaten problemler. Yani hiçbir şekilde ondan uzaklaşmak istemeyeceğiniz noktaya kadar geleceksiniz problemlerden.
Yani problemin ana damarı, ana unsuru konuyu iyi bilmek zaten. Bunu biliyorsunuz yani. En büyük kurtarıcınız olan şey de onunla ilgili bol bol kaynaklardan soru çözmek ve farklı tarzlardaki soruların hepsini görebilmek yani. Bunu sağlayabilmeniz lazım. Bir yere gelecek mesela sorularda takılacaksınız. Zihniniz sürekli o soruyla meşgul olacak. Bırakın olsun arkadaşlar. Zihniniz o soruda meşgul ola ola artık onun bir çıkarını bulmaya çalışacak yani. Zihnin temel mantığı nedir? Sürekli belirsizlikleri yok etmeye yönelik çalışıyor aklımız zaten. Siz kafanıza günlük hayatınızda kendinizle alakalı bir sorun bile belirlerseniz o sorunu çözmeden zihniniz kesinlikle sizi rahat bırakmayacaktır. Uykularınızı bile size haram edecektir yani. O zaman problemi de o açıdan bakarsanız çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Diğer en önemli unsurlardan birisi en basit kitaplarla başlayın arkadaşlar. Problemler konusunun abartıldığı test kitapları hayal kırıklığına ve sizin için zaman kaybına yol açacaktır arkadaşlar. Ne olacak? Sonrasında özgüveniniz kaybolacak. Artık hani o problem sorularında ne küçük detayları düşünmeniz gerekecek. O küçük detayları görmediğinizden dolayı artık kendinize kötü sözler de söylemeye başlayacaksınız. O cümleleri ben size kurmayayım şimdilik. İlk seviye kitapları tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Problemlerle ilgili ayrı bir modüler set alın kendinize. İlk konuları çözün. Kolay demeyin. İlk çözdüğünüz sorular. Aa sorular bu kolay. Yani bunlardan çıkmaz. Hayır arkadaşlar. Kolay diye düşünmeyin. Kolay diye başlayıp özgüveninizi geliştire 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 siz daha sonra o zor soruları da çözebilecek noktaya geleceksiniz. Yani bir tarafa itmeyin sakın kolay diye. En ufak bir belirsizlikte soruyla ilgili bir sıkıntıda hemen pes etmeyin arkadaşlar. Eğer daha da fazla üzerine gittiniz anlamıyorsanız sorun arkadaşlar. Yani illaki çevrenizde, sağınızda, solunuzda bu aşamayı geçmiş insanlar vardır. Ya da bir etüt merkezine gidiyorsunuzdur, bir özel ders alıyorsunuzdur. Onlara bol bol bu sorularınızı götürün arkadaşlar. Tutup da bakın tekrardan aynı şeyi defalarca ve defalarca söylemek istiyorum. Problemleri yapmasam diğer konulara fazla çalışsam olur mu? Hayır arkadaşlar, bu sene problemleri kolay sordular, diğer konulardan zor sordular. Ne yapacaksınız? O zaman diğer sorulardan da yapamayacaksınız, kaçıracaksınız. Matematikte asla bir konuyu ısla geçmeyin. Çünkü o konunun basit sorusunu soracaklardır. İlla ki bütün konuların hepsine baktığınızda basit olan sorular karşınıza çıkacak. Yani bütün konularla farkındalığınız olursa o basit soruları rahat yaparsınız. Bunlar problemler için de geçerli. Yani basit adımlarla başlayıp her iki madde için de söylüyorum. Basit adımlarla başlayıp kendinizi daha kompleks, daha büyük basamaklara itebilirsiniz. Bu da sizi zihinsel olarak çok daha geliştirecektir arkadaşlar. Problemler konusuyla ilgili videom bu kadar arkadaşlar. Eğer bana sormak istediğiniz bir soru varsa iletişim bilgilerini kullanarak ya da yorum bölümüne yorumlarınızı yazarak ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım, bu tarz videoların daha güncel haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.